Şu şehre bak müdürüm, şu şehre. Baktıkça içim içime sığmıyor.
Şimdi ne yapıyoruz?
Öldürücü darbeyi vuracağız.
Birlikte yapalım.
Sürekli bir bilmecenin içine düşen Dağhan, kendi ailesinin içinde bulunduğu durumlardan kurtarması pek de kolay olmazken, müdürün vereceği yeni görevler Dağhan'ın bilmediği gerçekleri öğrenmesine sebep olacak. Aydan'la o kadar yaşanmışlıktan sonra tekrardan birlikte olacaklar. Lakin bu da Dağhan'ın Aydan'ın yaşadığı şeyleri öğrenmesinden sonra olacak. Yağmur'un ilişkisine her ne kadar karşı çıksa da Enver'in çocuğu için vereceği kararlar ise Dağhan'la yakında çok iyi ikili olmasına yol açacak. Enver'in babası Ekber ise ne kadar tehlikeli olacağını yapacağı icraatlarla görmüş olacağız. Büyük şokların yaşanacağı Gaddar dizimde sizler de Aydan ve daha mutlu olsun diyorsanız videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.